Komutan filmi dizi mi oluyor? Resmen kendileri açıkladı.
Dikkat! Hepsi ve daha fazlası az sonra yayında. Şu an Mert Kılıç'ın Komutan filmi hakkında yaptığı röportajı izleyeceksiniz. Lütfen sonuna kadar izleyelim. Önemli bilgilere yer verildi.
Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere tüm Komutan filmi hayranlarının beklediği bir haberi sunmak için bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar, her videoda olduğu gibi bu videoda kanıtlı olacak. Zaten ben değil kendileri, yani Mert Kılıç ve Aslıhan Güler Kılıç söyleyecek. Bizler için, yani Sungurlar hayranları için büyük sürpriz olacak inşallah. Bununla ilgili çok yorum ulaşmıştı bana, umarım artık bir nebze de olsa sorularınızın cevabını almış olursunuz. Yalnız videoya geçmeden önce Komutan filminin dizi olup Sungurlar gibi tekrardan başlamasını isteyenler beğensin, sayımızı bilelim dostlarım. Bu arada Komutan filmi ile ilgili yeni haberlerden anında haberdar olmak için lütfen abone olup bildirimleri açalım. Video bildirim yoluyla sizlere ulaşacaktır. Hazırsanız o halde videoya geçebiliriz.
Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Az sonra sizlere bir video göstereceğim. O videoda ne söylemek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar, Komutan filminin herkes dizi olmasını istiyordu. Ve sesimiz birilerine ulaşmaya başladı. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre Komutan filmi Recep İvedik bir, iki, üç, dört, beş gibi seri olacak sinemalarda. Şu an böyle bir bilgi var elimizde. Elbette reyting sonuçlarına bağlı her şey ve bazı kişiler de sinema filmini televizyonda izleyebileceklerini sanıyor. Aksine yanılıyorlar. Filmi hiçbir yerde izleyemezsiniz sinemalar haricinde. İnternetten bile izleyemezsiniz arkadaşlar. Hem zaten sinemaya gitmeden başka yerlerde izlemeye çalışırsanız film için zarar olacaktır bu. Eğer ki dizi olmasını istiyorsanız gitmeniz gerekiyor. Zaten ucuz. Ayrıca Azerbaycanlı kardeşlerimiz için de Azerbaycan'da Komutan filmi yayınlanacak mı videosu hazırlandı. Yorumlara sabitledim, oradan bakabilirsiniz. Azerbaycan dilinde <clears throat> ee, umarım onu da beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, o halde sizlere izleteceğim videoya dönelim.
Karakteri bunu sosyal medyadan da çok paylaştım. Bir, benim için farklı.
Bizim film de uğurlu geldi bu araba. Onun peşine iki tane daha film yapıyor yani.
Evet, şimdi biraz yoğunum ben aynen üç, toplam evet üç filmle.
Toplamda üç tane filmle
Şimdi seyircimiz beni biraz televizyonda özlediler ama e, sinemada yaklaşık bir beş altı ay ben vizyonda olmuş olacağım Allah izin verirse inşallah.
televizyon projesi gibi sık sık sizi göreceğiz herhalde.
Televizyon projesi gibi sık sık aynen sinemalarda olacağız. Güzel oldu ya, çok içimize sindi. Böyle mutlulukla, gururla paylaşacağım. Gerçekten bir iş oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Peki o kadar zor sahneler falan değil.
Evet arkadaşlar, şimdi umarım beni daha iyi anlamışsınızdır. Her şey açık ve net ortada. Umarım televizyonda da görmek nasip olur. Emeğe saygı için lütfen beğenelim ve Komutan filmiyle yeni haberlerden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar. Video sizlere bildirim yoluyla ulaşacaktır. Hoşça kalın, takipte kalın.